Selam arkadaşlar. Kuşların da banyosunu yaptırıyoruz. Bugün akşam yayınımız var. Saat 8.30'da. Datça'dan 5 tane güzel kuş getirdim. Onları çıkartacağım. Benimkileri nerede çıkartacağım. Ama maalesef 2 hafta önce Muğla'dan getirdiğimiz kuşların bantları sıyrılmış kanadından. Boz dumanlar tele kondu ama dişi beyaz. Kalktı, nereye gitti göremedim kuşları çıkartırken. Hayret bir şey. Saat 8.30'da destek verirseniz sevinirim. Bu kuşları kaçırmayın arkadaşlar. Eyvah, boz dumanlı. Gel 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 gel. Hı. Dişi beyaz gitti vallahi, ortalıkta gözükmüyor. Bak ya, göremedik nereye gitti hayvanı. 10-11 gündür yayın yapamadık. Bugün başlarız. Akşam 8.30'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.